Merhaba değerli izleyiciler. Bu videomuzda sizlere iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Bilsem tanılama ve yerleştirme süreci hakkında bilgiler vereceğiz. Bilim ve sanat merkezleri üstün yetenekli bireylerin yeteneklerini hızla keşfetmek, geliştirmek ve topluma katkıda bulunmalarını sağlamak için kurulmuştur. Bilsem, Bilim ve Sanat Eğitim Merkezlerinin kısaltılmış ismidir. İlkokullarda sınavla tespit edilen özel yetenekli öğrencilerin örgün eğitim kurumlarındaki eğitimlerini aksatmayacak şekilde bireysel yeteneklerinin farkında olmalarını ve sahip oldukları kapasitelerini geliştirerek üst düzeyde kullanmalarını sağlamak amacıyla devlete bağlı olarak açılmış özel eğitim kurumlarıdır. Geçen yıl pandemi dolayısıyla başvuru hakkı tanınan dördüncü sınıf öğrencileri aday gösterilmeyecektir. Bu sene birinci, ikinci ve üçüncü sınıf öğrencileri aday gösterilebilecek. on dokuz otuz Aralık tarihleri arasında başvurular gerçekleştirilecektir. Başvuru süreci ise Okul Yönlendirme Komisyonu'nun oluşturulması, ek bir gözlem başvuru formunun doldurulması, sınıf öğretmenlerinin e-okul yönetim bilgi sistemine modülüne işlemesiyle devam edecektir. Okul Yönlendirme Komisyonu, Okul Müdürü Başkanlığında müdür yardımcıları, rehber öğretmen psikolojik danışmanlar, her sınıf seviyesinden okul müdürünün belirleyeceği en az bir sınıf öğretmeni tarafından oluşturulur. Okul Yönlendirme Komisyonu'nun görevleri: Sınıf öğretmeni tarafından önerilen öğrenci veya öğrencilerin gözlem formlarını değerlendirerek aday öğrencileri belirlemek, aday gösterilecek öğrencilerin sınıf listelerini ilgili sınıf öğretmenine tebliğ etmek, resim ve müzik yetenek alanları ön değerlendirme uygulamalarında gerekli ortamları sağlamak, aday gösterecek öğrenci bilgilerinin kontrol edilmesi ve varsa eksiklerin giderilmesi de Okul Yönlendirme Komisyonu'nun görevleri arasındadır. Burada altını çizmemiz gereken bir nokta, öğrencinin e-okul sisteminde fotoğrafının olmasıdır. Her bir yetenek alanı için belirtilen her bir sınıf düzeyindeki toplam öğrenci sayısının en fazla yüzde yirmisi aday gösterilebilecektir. Buradaki önemli husus sınıf düzeyi öğrenci toplam öğrenci sayısının yüzde yirmisinin aday gösterilebilecek olmasıdır.
Yani bir örnek vermek gerekirse Tepebaşı İlkokulu'nda bir A sınıfında yirmi öğrenci, bir B sınıfında yirmi öğrenci, bir C sınıfında yirmi öğrenci olduğunu varsayalım. Birinci sınıf düzeyinde toplam öğrenci sayısı altmıştır. Her bir yetenek alanı için altmış öğrencinin en fazla yüzde yirmisi, yani her bir yetenek alanı için on iki öğrenci tespit edilebilir. Genel yetenek alanı için bir A'dan iki öğrenci, bir B'den altı öğrenci, bir C'den dört öğrenci seçilebilir. Bu öğrencilerin durumu ve sınıfın yapısına göre değişiklik gösterebilir. Aynı durum resim yetenek alanı ve müzik yetenek alanı için de geçerlidir. Bilim Sanat Merkezleri Öğrenci Tanılama Yerleştirme Kılavuzu'nun iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe göre gözlem formu ek birde öncelikle sınıf öğretmeninin yapması gereken genel zihinsel yetenek alanı, resim yetenek alanı, müzik yetenek alanından çocuğu hangisinden yönlendirecekse onu işaretlemesidir. Gözlem formunda boş madde bırakılmamalıdır. Bir öğrenci en fazla iki yetenek alanından aday gösterilebilecektir. Sınıf öğretmeni ek bir formunu doldurduktan sonra okul yönlendirme komisyonuna teslim edecektir. Komisyon tarafından seçilen öğrenciler, e, sınıf öğretmenine tebliğ edil-, edilecektir. Tebliğ edildikten sonra sınıf öğretmeni gözlem formlarını MEBSİS E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi modülüne işleyerek kaydedecektir. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler ile ilgili total görme yetersizliğine, total işitme yetersizliğine ve otizm spektrum bozukluğuna ilişkin Engelli Sağlık Kurulu raporu, çocuklar için özel gereksinim raporu çözger ile durumlarını belge, belgeleyen ön değerlendirme, ön değerlendirme sürecine katılmayacaktır. Genel uygulama esasları. Aday gösterilen öğrencilerin uygulama giriş belgeleri E-Okul, Yönetim Bilgi Sistemi, İlkokul, Ortaokul kurum işlemleri, sınav işlemleri modüllerinde yayınlanacaktır. Yayınlanan tarih itibariyle fotoğraflı giriş belgeleri okul müdürlükleri tarafından onaylanarak öğrenci velilerine imza karşılığında teslim edilecektir. Ön değerlendirme uygula-, uygulamaları genel zihinsel yetenek alanı için il tanımlama sınav komisyonları tarafından belirlenen uygulama merkezlerinde tablet bilgisayarlar üzerinden, resim ve müzik yetenek alanları için ise öğrencilerin kayıtlı bulundukları okullarda elektronik ortamlarda yapılacaktır. Ön değerlendirmenin yapılma tarihi on dört Ocak dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihleridir. Burada altını çizmemiz gereken nokta geçen seneki gibi değil, daha önceki senelerde yapılan tablet bilgisayarlar üzerinden ön değerlendirmenin yapılacağıdır.
Genel zihinsel yetenek alanı ön değerlendirme uygulamalarına girecek öğrencilerin randevuları İl Tanılama Sınav Komisyonları tarafından MEBBİS Bilsem modülü üzerinden verilecektir. Uygulamalar cumartesi ve pazar günlerinde altı oturum şeklinde planlanacaktır. Resim ve müzik yetenek alanları ön değerlendirme uygulamaları elektronik ortamda sınıf öğretmenleri tarafından gerçekleştirilecektir. Bilim ve sanat merkezleri müzik ve resim yetenek alanları ön değerlendirme uygulayıcı kılavuzu sınıf öğretmenlerinin kişisel MEBBİS sayfalarında yer alan MEBBİS Bilsem işlemleri modülü üzerinden paylaşılacaktır. Ön değerlendirme, bireysel değerlendirme uygulamalarında öğretmen ve öğrenciler uygulamalara, uygulamaya telsiz, radyo, cep telefonu gibi haberleşme araçları, dizüstü bilgisayar, saat dışında fonksiyonu bulunan saatler ve bilgisayar özelliği olan elektronik donanımlı aletlerle sınava gelemeyecektir. Burada önemli olan öğrencilerin akıllı saatle sınava gelmiş olmaları, buna dikkat edilmesi gerekecektir. Sonuçlar on dokuz Nisan iki bin yirmi üç tarihinde meb nokta gov nokta tr adresinde yayınlanacaktır. Sonuçlara itirazlar ise yirmi dört yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi üç tarihleri aralığında öğrenci velileri tarafından e-itiraz üzerinden yapılacaktır. Cevaplar da e-itiraz üzerinden verilecektir. Ön değerlendirme uygulama, uygulamaları tamamlandıktan sonra bakanlık tarafından belirlenen puanları geçen öğrenciler yetenek alanlarına göre bireysel değerlendirme uygulamalarına alınacaktır. Genel zihinsel yetenek alanındaki uygulamalar RAM'larda, resim ve müzik yetenek alanındaki uygulama ise Bilsem'lerde yapılacaktır. Uygulamalar on beş Mayıs yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında yapılacaktır. Resim ve müzik yetenek alanlarında uygulamaya alınacak öğrenciler giriş belgelerinde belirtilen saatten otuz dakika önce, genel zihinsel yetenek alanında uygulamaya alınacak öğrenciler ise giriş belgelerinde yer alan saatte uygulama merkezlerinde hazır bulunacaktır. Öğrenciler randevu saatinden en fazla on beş dakikaya kadar yaşanan gecikmelerde değerlendirmeye alınacaktır. Genel zihinsel yetenek alanında bireysel değerlendirme, bakanlıkça belirlenen zeka ölçeği veya ölçekleri kullanılarak yapılacaktır. Resim ve yetenek alanındaki bireysel değerlendirmeler, bakanlıkça belirlenen ölçütler doğrultusunda yapılacaktır. Değerlendirmeye girecek adaylar için gerekli materyaller uygulama merkezlerinde hazır bulundurulacaktır. Sonuçlar dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde açıklanacaktır. İtirazlar ise ek iki itiraz başvuru formu ile İl Milli Eğitim Müdürlüklerine yapılabilecektir.
Bireysel değerlendirme uygulamaları sonucunda bakanlık tarafından yetenek alanlarına göre belirlenecek puanı geçen öğrenciler kayıtlı oldukları okulların kayıt bölgelerinde bölgelerindeki Bilsemlere kayıt hakkı kazanacaktır. on dört otuz bir Ağustos tarihleri arasında ilgili Bilsem merkezlerine giderek kayıt yaptırabilirler.